İki, üç.
Yalanla yeminle ara yaptırdım, sözlerini bile bile unuttum. Yalanla yeminle ara yaptırdım, sözlerini bile bile unuttum. Usanmazdım saatlerce baktım, gözlerini bile bile unuttum. Unuttum adına bir çocuk çektim. Usanmazdım saatlerce baktım, gözlerini bile bile unuttum. Unuttum adına bir çocuk çektim. Sana çok bağlıydım, ümidim vardı, onun için bu can sana yalvardı. Sana çok bağlıydım, ümidim vardı, onun için bu can sana yalvardı. Ömrümün üstünde yıllar yol aldı, gözlerini bile bile unuttum. Unuttum adına bir cızık çektim. Ömrümün üstünde yıllar yol aldı, gözlerini bile bile unuttum. Unuttum adına bir cızık çektim. Yüreğime kazdım senin adını, ben almadım alan alsın tadını. Yüreğime kazdım senin adını, ben almadım alan alsın tadını. Terk eyledim en sevdiğim kadını, gözlerini bile bile unuttum.